Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, bakıma ihtiyacı olan ağır engelli vatandaşlar ve ailelerine ekonomik destek sağlamak amacıyla bu ay toplam iki milyar dört yüz kırk milyon T L evde bakım yardımını hesaplara yatırmaya başladıklarını açıkladı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, engelli bireylerin öncelikle aile yanında desteklenmeleri düşüncesiyle iki bin altı yılında başlatılan evde bakım yardımı ile bakıma ihtiyaç duyan ağır engelli yakını olan ve bakımını üstlendiği için çalışamayan vatandaşların desteklendiğini hatırlattı. Bakan Göktaş, evde bakım yardımı kapsamında iki bin yirmi üç yılı Ocak-Temmuz dönemi için tam bağımlı durumdaki engellisine evde bakmak isteyen ailelere aylık dört bin üç yüz otuz altı T L nakdi yardım yapıldığını belirterek, bakıma ihtiyacı olan ağır engelli vatandaşlar ve aileleri için bu ay toplam iki milyar dört yüz kırk milyon T L evde bakım yardımını hesaplara yatırmaya başladık. Bu ay beş yüz altmış yedi bin vatandaşımız evde bakım yardımından yararlanıyor. Bakanlık olarak engelli bireylerin eğitim, sağlık, güvenlik, istihdam gibi temel haklarına tam olarak ulaşmaları için hak temelli bir bakış açısıyla politikalar geliştirmeye devam edeceğimizi vurgulayarak, ödemelerin tüm engelli vatandaşlarımıza hayırlı olmasını dilerim, ifadelerini kullandı. Öte yandan Temmuz ayı memur maaş katsayısındaki yeni düzenlemeyle evde bakım yardımı ödemeleri Ağustos ayında hak sahiplerinin hesaplarına artışlı şekilde yatırılacak.